Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yurtta mukbang yapıyoruz. Hoş geldin Kerem.
Hoş bulduk.
Sizlerden yeni bir böyle mukbang videosu için bu videoya şöyle rekor bir beğeni bekliyorum. üç bin beğeni bekliyorum. Gelirse beni aşırı mutlu eder. Ben geleceğini pek zannetmiyorum ama şu sıralar. Hadi hayırlısı. Hoş geldin Kerem.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk efendim. Bugün bir sürü patatesimiz, burgerimiz. Yiyeceğiz böyle. Önümüzde bir sürü sosumuz var. Hatta burayı da çeksek bayağı olurdu yani. Özlemişim be. Bakalım, deniyoruz bakalım. Yurtta mukbang. Ondan sonra bir yerdim videoda iştahlı. Öyle farklı şeyler olurdu. Şu an bunu istemeden yapmış oldum. Hey Kerem, anlat bakalım.
Ne anlatayım?
Nasıl gidiyor hayat?
Çok şükür güzel işte. Yeni bir dönem başladı. İnşallah iyi gider. Öteki dönem gibi olmaz.
İnşallah. Bakalım. Güzel başladı, inşallah güzel gider.
İnşallah.
Bugün cheeseburger yiyoruz. Tabii ki cheeseburgerin ee, bendeki yeri farklı. Daha yumuşak, hoş bir tadı olduğunu düşünüyorum. Zaten bu burgerin ekmekleri böyle şekerli herhalde biraz.
Aynen.
Bununla birleşince daha güzel oluyor. Oh, vallahi kebaba. Burada bir tane mega patates var.
Bir tane de kova patates var.
Sosları saymıyoruz, sayamıyoruz. Çok fazla.
Telefonun burada mı?
Maalesef. Bugün bir de ekstra açız. Kahvaltıyı çok yapamadık. Ee, akşam yemeğimiz geç geldi. Ve beklenti gibi olmadı. Onu da yiyemedik. O yüzden şu an felaket açız.
Buradan yurt yetkililerine sesleniyorum. Birazcık insafınız varsa yemekleri güzel yapın. Ne olursun. Bakın evimizi bırakıp gelmişiz buraya.
Yani
Bir yuva şefkati. Bir şeyler istiyoruz. Bu videoda bol bol patates kızartması. Bol bol. Bir sürü. Ha, yurt yine ayaklandı. Bence kapıya yaz asalım, videodayız. Cheeseburger ya. Harbi çok güzel. Nedense var ya, hiçbir videoda cheeseburger yemedim. İşte tek gittiğimde bir yere yedim belki. Belki yani hani tamamen spontane yiyordum ama hiçbir video için yani şöyle yapayım da bir. İşte dostlar. Cheeseburger on numaraydı.
Aynen. Sosunu normalde bu kadar bol yapmazlar, şaşırdım.
Acayip bol koymuşlar değil mi?
Evet.
Şimdi on numara beş yıldız.
Müzik sesi mi geliyor? Evet efendim, devam ediyoruz.
Teknik aksaklardan dolayı arada
Abo, biz bu kadar patatesi nasıl bitireceğiz?
sos bile yeterli olmayabilir artık. Sosları çok kullandım.
Yani bakın patatesi çok fazla. Ne kadar desem yani anlatsam.
Daha yarısı bile değil.
Çok fazla var. Hadi Kerem challenge. Vallahi deniyoruz. Yani belki de hani video çıktıysa görmüşsünüzdür. Belki de böyle bir video hiç yoktur. Yani burada hani videoda pek belli olmuyor ama bayağı bir patates var. Şuraya doğru giden bir böyle bir o ortam. Şöyle yoğurt sos. Ah, kebap ya. Patates kızartması gerçekten çok fazla olmuş.
Birazcık açken alışveriş yapınca böyle oluyor.
Anlatamam yani bu.
Aç olduğumuzu söylemiştik.
Bu artık tam challenge'a döndü.
Bitirme challenge olacak bizim için.
Patates cenneti Niğde'den. Abo.
Hala bitmedi Kerem bu. Ah. Ben hayatımda bu kadar burger patatesini bir arada göremedim hiç. Görmedim yani. O kadar çok ki anlatamam. Hala bitmiyor.
Bir süre mukbang videosu gelemeyebilir.
Zirve.
Malum çok yiyoruz şu an. Biraz abartarak.
Patates. Bir mega, bir de kova. Abartmışız. Normal bir insanın yiyeceğinin sınırlarını zorlamak bu olsa gerek. Ben şiştim. Soda. Rejiden soda istiyorum. Aa, yiyeyim tamam. Bu ne be? Ay şey bu.
Benim hamburgerden düşmüş olabilir.
Bir an dedim ki bu ne lan?
Güzel olurdu öyle bir patates olsaydı.
Iceberg marul. Sen yiyemedin mi?
Bitmiyor.
Nasıl bitmiyor? Burgerini yememişsin, arkandan ağlar o bak.
Bir tane şunu bitirmeye çalıştığım için.
Çabuk onu.
Oh, Onu unutmuşum orada.
Abo. Her neyse challenge'a devam. Bunun üstüne dört gün.
Oruç tutulur.
Ha. Şuralar hep patates arkadaşlar, görmüyorsunuz daha siz. Sadece bir ucunu görüyorsunuz. Avuç avuç yeseniz de bitmiyor.
Bir sürü sos var zaten. Kaç tane sos var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on üç, on dört tane sos var. Ah, patates.
Dibi gözüktü sanki.
Benden bu kadar arkadaş. Gerisi sende Kerem. Şuralardan da alayım da.
Mümkün değil, bitiremem. Evet, sonraki videoda gerisini bitireceğiz. Benim de hamburger duruyor.
Azıcık bir şey içecek alabilir miyim? Yeterli efendim. Teşekkür ederim. Aman yarabbim. Bir şey diyeyim mi? Ya bu kadar yediğim e, hatırlamıyorum şey Burger King'in patatesini. Her zaman şey derdim. Ulan şu kadar daha olsa yenirdi he. Şu kadar daha olsa yenirdi he falan. Şu an diyorum ki şu kadar olmasa da olurdu he. Çok ağır geldi. Bir süre sonra artık patatesin tadını almamaya başlıyorsunuz. Ne hızlı yedim. Gitmiyor mu?
Tıkanıyorum yavaş yavaş.
Tıkanmazsın Kerem Bey. Patates challenge bunun adı. Benim yiyip yiyebileceğim maksimum bu. Bunun daha üstü var ya. Deyip devam ediyorum yemeğe. Tamam, ben daha fazla sıkıntıya girmeden. Kafi. Anam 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 anam.
Devam. Ya ben de size bir şeyler anlatayım madem öyle. Ne anlatacaktım? Ben daha bitiremedim. İyi bari. Bardağımız oldu beleşten iki tane daha. Biliyorsunuz yurtta ne, ne kadar önemli olduğunu böyle şeyler. Kurtlar sofrası. Gitmiyor mu?
Yok.
Evet. Böyle bir seri başlatmış olduk. Sıradaki video güzel beğenilirse bu video çok sürpriz böyle tavuk kanatları dizeceğiz falan.
Biraz da başka şeyler abartalım.
Aynen. Kendinize çok dikkat edin. Demek istediğim bir şey var mı? Evde denemeyin.
Cidden kamu spotu gibi bir mukbang oldu. Bu kadar zorlamadım, denemeyin.
Gerçekten. Daha hiç yani böyle zorlamamıştım ben de yemek. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın ve
Bay bay.
bay bay.